Seyfettin Akgül, Allah sizden razı olsun. Hakikatleri söylüyorsunuz. Ben Risale-i Nur meselesinde emin olmak istiyorum. Emin olmak istiyorum. Bunu Hulusi Bey'de gördüm. Sultan Feyzi Hazretleri'nde gördüm. Onlar benim bu meselede rehberlerimdir. Emin olmak istiyorum. Emin, emin. Yani ümmetin emini, Risale-i Nur meselesinde ümmetin emini olmak isterim. Risale-i Nur'la alakalı yalan söylemem. Kanaatimin aksine laf da söylemem. İçimdeki kanaatin aksine laf da söylemem. Ben Allah'a iman ediyorum ve ahiret gününe hesaba iman ediyorum. Ben onun hesabının verilemeyeceğini biliyorum. Çünkü Risale-i Nur vazifeli bir eserdir. Bunun adına yalan söylemek, iftira etmek, eksik veya noksan söylemek kasıtlı insan manevi helakine sebep olur. Onun için ben bildiğimi söylüyorum. Kanaatımı açık söylüyorum. Hulusi Bey, Allah ona rahmet etsin, vefatına yakın en az 2 defa veya 3 defa ve en az 2 defa umum cemaatin içerisinde Allah şahit olsun ki, siz de şahit olun ki Risale-i Nur'dan, Üstad'dan ne aldıysam size aynısını verdim. Kendime bir şey saklamadım. Bu beyanatta bulunmuştur. Rehberlerimiz onlar. Risale-i Nur'la alakalı bildiğimizin dışında, kanaatımızın dışında, imanımızın dışında bir şey ağzımızdan çıkmaz.